Akdeniz Eczane Teknisyenleri Federasyonu Başkanı Cemal Çelik, ilaç zammı kur kaynaklı yaklaşık 80 ilaca erişilemediğini belirterek vatandaş kadar eczacı ve eczane teknisyenlerinin bu sorundan etkilendiğini söyledi.
Bu da vatandaşları tabii ki önemli bir şekilde sıkıntıya sokuyor. Ama 6 Şubat'ta yaşadığımız
Akdeniz Eczane Teknisyenleri Federasyonu Başkanı Cemal Çelik, yaklaşık 2 ay önce ilaçlara %31 zam geldi. Bu da vatandaşları önemli şekilde sıkıntıya sokuyor dedi.
Çünkü bayağı fiyatlar çıkıyor, bayağı muayene ücreti çıkıyor. Sadece alınan fiyat farkları. Burada vatandaşlarımıza da büyük iş düşüyor. Zaten şu an bir ilaç sıkıntımız var kurdan dolayı. İlla aynısı olsun anlamında gelip her ilacın en az 10 tane muadili var. Biz vatandaşları ikna etmeye çalışıyoruz. Vatandaşlardan istediğimiz eczacısına, teknisyenlerine, eczane teknisyenlerine güvenmeleri. Çünkü bu konuda biz elimizden gelen yardımı yapıyoruz. Elinde reçete akşama kadar dolaşıyor. Aynısı olsun anlamında. Böyle bir şey yok. Burada hekimlerimizde de iş düşüyor. Yani muadili olan ilaçları yönelsin. Daha rahat olur. Vatandaş yorulmaz. Bizler sıkıntı çekmeyiz. Kurdan dolayı zaten bir sıkıntı var. 14 lira oldu kur. Biliyorsunuz bağımlandı. 30 lira olunca euro. İthalatçı firmalar ilaç göndermiyor. Burada da devletimizin yapacağı iş sanayi, ilaç sanayisinin bir an önce Türkiye'de üretmesi ve dışa bağımlı kalmamamız için en güzel bir uygulama üretim, üretim, üretim çok önemli. Dediğim gibi en önemli şey vatandaşlarımızın burada eczacısına ve eczane teknisyenine güvenip muadil olan ilacı almaları, sıkıntı çekmemeleri için.